Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar biz biz okula gidiyoruz.
Biz gidiyoruz.
Bu da a- bizim Olaf'ımız. Hayalde Anna, ben de Elsa.
Diğer videomuzda görmüşsünüzdür rüyayı.
Olaf yaptık <laughs> Rüyayı.
Ay gülüyor ya. Anne bunu, bunu giyip götürebilir miyiz?
Giyebilirsin.
Ben
Hava o kadar da sıcak yani. Ya. Ya.
çoraplarımız bile Anna'yla ay Elsa'yla Olaf. Bak.
Benimki de Olaf.
Ay çıkarma!
Olaf'ı çok seviyorum.
Çıkarma! Çıkarma!
Benim oyuncağım var.
Ay şöyle.
Öyle bir tane Olaf var ama pek oynamıyorum.
Bir de Elsa ile Anna var. Elsa'nın kalemini var. Bir de geyik var, atı var.
Evet. Evet.
Öyle.
Ama bu yası kıyıldı. Bu hani bu oyun kar taneleri var ya şöyle görmüşsünüzdür oyuncakta.
Bunu da kırıldı.
O yası kıyıldı.
Almış bunu.
Şu yası da kıyıldı. Aynen şu yası kıyıldı.
Ben ben ben
Anne ben bunu izliyorum her gün.
ben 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 ben.
Anne ben bunu her gün izliyorum. Şu karakterin adı.